Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bu bugün sizlerle birlikte Soccer Battle futbol savaşı oyununu oynayacağız. Evet arkadaşlar, karakter vermedi. Ne oldu? Arkadaşlar ben kırk iki kupayım. Adım tamam. üç karakterim var. Bir Joe, bir Volt, bir de Slap Shot. Sizlerle birlikte bunu Slap Shot'la bir maç yapacağız. Slap Shot da arkadaşlar fazla sevmiyorum. Çünkü kayması yüksek ama çok yavaş. Şu bir tane arkadaşlar bak şurada bir tane var karşı takımda. Arkadaşlar onu bak topu alan şimdiki o çok hızlı. Oho, çok hızlı gol attılar. Arkadaşlar bunlar birleşerek oynuyorlar. Arkadaş ekleden arkadaşlarıyla oynuyorlar. Pas ver diyeceğim. Bak gördün. Bu yüzden öyle dedim. Adamlar çok iyi oynuyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir ara iki gol, ikinci golü yedik. Bizimki bravo dedi. İleri diyelim şöyle. Ha, şey onu atacak. Hadi koş. Benim kaymam uzun. Oha arkadaşlar ben bir maç daha atarım. Ben bu adamla değil ama arkadaşlar. Arkadaşlar bunu yenmek imkanlı mı? Adamlar dört bin seksen dört yenilmezler. dört bin kupalarda bunlar. Böyle olacak zaten. Yükselt diyelim. Yükselecek bir varsa o öyle yapmak istiyorum ama yok. Ama arkadaşlar bu daha güçlü ikisinden de. Şey göstereyim. Şu biraz güçsüz kaldı ama bak en güçlü bu aralarında. Hem de en iyi oynadığım kişi. Arkadaşlar devam edelim de iki üç gol atalım şunları. üç golümüzü atalım. Bitsin. Bu arada üç dakika olmuş. Bir maç bu kadar geçiyor muydu anlamadım ben.
Gidelim. Arkadaşlar her gün video atmayı deniyorum size. Elimden geldiğince. Pas ver dedi. Pas ver dedim bak ama ben sana diyorum yani ben dedim. Pas ver dedim. Pas ver diyorum ama ya. Ya bizimki. Bak ben olmasaydım. Pas ver. Anda geldi top bana. No no no. Do, do you like? Arkadaşlar nasıl attım golü gördünüz. Pas atsaydım arkadaşlar o atacaktı. Asist falan da yapmadık. Asist arkadaşlar pas atmak. Pas atıp gol atmak. Yani asist diyorlar ona. Bana dersin zaten. David'e bak ya. Pas ver. Oo, açılın demişim pas verdi. Cemil bizimki attı. Bak David. Oradan bizimkine pas verdi. Sana ne de attı golü. Pas ver diyeceğim. Bana atarlar. David'e bakın. İkisini de sakatladı. Var ya ben burada olmasam var ya onu yediydik şimdi. Pas ver diyeceğim var ya pas verin lan pas verin. Ya mal gibi de oynuyorlar arkadaş. Ne diyeyim? Özür dilerim de. Çok kötü oynuyorlar çok. Sana ne atmış yine bak oradan. Kayarak gol mü atılır kardeşim? Normal alacaksın şut çekeceksin. David aldı. Bu sefer. Bir asist, dört pas, dört pas. on bir kapılan top sıfır. sıfır müdahale, on iki müdahale. altmış, yüzde altmış sekiz bizimmiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok iyi oynuyorum dedim ben bu yılı. altmış, elli kupa oluyorum herhalde. kırk sekiz olmuşuz. elliye doğru gidiyoruz işte arkadaşlar. ellide o para varmış. Şunu şeye vereceğim. Şu anki oynadığım. Arkadaşlar bu videoda burada bir şey, hatta biraz daha oynayalım. Bir maç daha oynayacağım. Kısa bitirmek bana yakışmaz.
Bizimki artistim kim oğlum? Adam. Bana ne? O artistim sana. Bana ne? Ne? Arkadaşlar şunu gördünüz mü? Ayı gibi. Bir şey. Ayı diyorum ben ona. Diğerine de ayı diyoruz. Bir daha böyle. <clears throat> Adam var ya. Uf, neymiş? İşte bak şuna da ayı diyoruz. Diğerine de biz. Uf. Bizimki atsın bari. Bak ben asist yaptım orada, gol attı bizimki de. Asist ama gol. Herhalde Arap bu da. Anlamadım. Oradan bak girdim. Tamam direkt gidiyordu ve vuruyordu. Bak oradan girecekti. Tamam. Takı, tamam pas istedi. Pas ver diyor, tamam. Pas aldı. Golü attı. Gol. Arkadaşlar nasıl attım gördünüz? Asist diyebiliyor ona. Aynen. Asist olarak dedi. Asist dedi ona. O asist attı bana. Ben de gol attım. İki asistimiz oldu. Pas ver. Üç asist olmadı ama. Hadi bizimki go. Let's go. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz büyük. Gidiyoruz. Bak bak ya. Galibiyet golü arkadaşlar gördünüz. Hiç kimseden yardım alamadım bak orada. Hiç kimseden. Atacaktım bizimkine. Direkt gol attım. Pas verdiydi. Üç golü de ben değil, ikisini attım. Otuz altı kupayız bu karakterimizde. Yok yok kardeşim bilmiyorum ben. Arkadaşlar bu videoda burada bitsin. Görüşürüz.